輸送機出発します。準備してください。
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Video sonunda like atıp abone olursanız büyümemize katkıda bulunursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi seyirler.
Hiç loot mut yapamıyoruz biliyor musun? Gidelim uzakta lootlanıp gelelim. Arkamıza. Doya doya lootlanın. Yusuf burada başka silah da DP falan da yok değil mi?
Aynen.
Dürbün de yok. 8x falan olsa güzel olurmuş.
3x var en fazla burada.
3x var mı?
Büyük yok.
Fazla bulursan 3x al abi. Kim attı onu? Bizimkiler mi?
Aynen.
Ha, pinkli oynayayım ben bir de Yusuf. Pinkim o şu an mesela 217'de. Japonya'dan Avrupa oynuyorum ya. Pinkli oynuyor, sıkıntı. Yine de o güzel oluyor bazen de bazen de kötü oluyor.
Türkiye'ye gelmeyi düşünmüyor musun abi?
Yazın geleceğim. Sen nereliydin? Osmaniye'liydin değil mi? Yusuf sen nereliydin? Kadirli'de.
Osmaniye kadar.
Kadirli değil mi? Aynen.
Aynen.
Yani sizin videoda var ama ya nasıl söyleyeyim? Benim geç sesli de o videoda başı yoktu, doğru. Orada bizim çocukların yüzünden öldük ya. Saçma saçma adamlar oyun oynarsa ne olacak? Kim sıkıyor dedim abi, dedi bizim adamlar sıkıyor. Lan dedim kıyafetleri yok. Demeye kalmadı sana taradılar herkesi bitirdiler. Siz de biz sandınız değil mi?
Aynen.
Bot abicim bot.
I got supplies. I got supplies.
Var var 556 var. Okey okey bro. Lan koskoca yerde. Oha başladılar. Bot mu?
Hmm. Allah Allah.
Bot taklidi yapabiliyor onlar.
Ha şurada var. Şu bak öldü.
Marked a location.
Neyle sıkıyordu o ya?
Öldü öldü. Öldürdüm.
Summon M no M4. Yok ya. Gidek ya. Ne? Dur alayım ya. Bende ölüm mesajı var ya. Ah, al al al, atmana gerek yok. Geri kalan hepsi var bende. Şu karşı tepeyi alalım.
Watch out!
Adam mı var?
Yok.
No.
Aynen. Aynen aynen bura.
Bak abi. Aa 3x eyvallah bak oldu. 2x'im var mı? Ver, ah.
Ömer.
Thank you, thank you bro.
Ömer, two, two.
Okay bro, okay.
Okay, two.
Ha patladı Mehmet abi, adam var adam var.
Thank you.
Nerede?
Tarafta bir yerde patlattılar bir şey.
Watch out!
Gel gel buraya, sen çok gitti. Gel buraya, gel gel. Gel gel gel.
Bakayım.
Emine?
No. I'm really sorry.
Adam var.
Nerede?
Tamam tamam, botmuş botmuş botmuş. Göstermeyin. Bir kişi daha mı geldi?
Şurası herhalde Barış abi.
Watch out!
Yusuf ayrılma ayrılma, gel bu tarafa gel. Asya. Bizim iki numara mı o uzaktaki? Ha gördüm, aşağıda aşağıda Yusuf. Gel buraya gel Yusuf, Yusuf orada. Yusuf burada burada.
Watch out!
Çıksın yukarı, çıksın yukarı ondan sonra.
Şurası düşman tutar alacak mısın?
Marked a location.
Yo yo yo. Şu an onların hepsi saklanıyor biliyor musun?
Buz var ha, tam da dikkat edin. Çok yakın
Marked a location.
Adam mı var bot mu? Durup alak gerek mi? Gelin gidelim yelek kask alak gelin. Let's go, let's go drop. Saman. Karşıda alabilirler daha. Pusu atmış da olabilirler. Gerçi biz buradan geldik de. Drop'ta da güzel bir şey çıkmıyor.
Bu sabah alana göre çok az kişi yok mu?
He?
Alana göre çok az kişi yok mu?
Dedim ya hile mi var? Groza var ya. No Groza saman. No.
No.
Okay. Ne silahın var senin? Bırak. Ne bırak Yusuf?
Diğer Scar.
He?
M762 Scar.
Scar. O zaman Groza'yı sana vermeyeyim. M762'yi bana ver. M4 var bende, ona idare ederim. Ah gel gel gel. Abi. Gel gidiyor. Gidelim gidelim tepeye tepeye geri çıkalım. Ayak sesi. Lan bot lan. Bayağı yedi de düşmedi ha. Bayağı yedi. Taşı şeyine geldi ama.
There's an ambush. Play it safe.
Son iki kişi, son iki, üç kişi mi kaldı? 3'e 3 hadi bak.
Bilmiyorum arkadaşlar, bunlar hile olabilir.
Onlar bir yere saklanıyorlar ama neredeler? Yok, yerimiz güzel, gitmeyin gitmeyin. Alanı bir versin.
Nerede lan?
Koş abi alana. Tepeye dikkat. İçeceğiniz varsa bu için. Drop da attı oraya.
Bu oyun değil de.
Gel önümüzde. Adam neredeydi biliyor musun Burak? Ta bak tepedeydi bak.
Marked a location. Marked a location.
İkinci adam ta tepedeydi o da. Ne Burak Yusuf? Lan Burak niye diyorum ben?
Tasted you.